Selamünaleyküm arkadaşlar. Olgun bir kokon nasıl belli olur? Kokonu böyle çökeriz arkadaşlar, bakın. Kokon yumuşak. Bazılarında delik açılır, bazılarında açılmaz. Bakın kokon çok yumuşak, sıkıyorum. Delik olmasa bile kokondan sular çıkması lazım veya bir sıvının belirmesi lazım. Bunu nasıl anlarız delik yoksa? Parmağınızda bak hala kuru. Sıvı yok yani. İçinde albümin bitmiş, sülükler beslenmiştir. Renkleri de koyu kahverengi olur veya siyah yakın olur. Şimdi bunu açacağız Allah'ın izniyle. Bakacağız içinde ne var. Yani kaç tane sülük var. Gerçekten erişkenine erişmiş mi? Hazır mı? Bakacağız. Bismillah. Kokonun içinde albümin bitmiş arkadaşlar. Muhtemelen genç bir sülüğümüz. Tam anaç boya ulaşamayan bir sülüğümüz. Çünkü kıl bebekler oldukça küçük. Bunda var mı? Bunda yok, bitti. Albümün yok bak arkadaşlar. İçinde bitirmişler. Bunda da yok. Kaç tane var bir sayalım. Şöyle kamerayı alayım ben. Bir durun da sayayım sizi ya. Bir durun. Arkadaşlar ben 18 tane saydım. Siz de sayabiliyorsanız sayın. Ben 18 tane saydım.